Merhaba arkadaşlar, ee, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, gördüğünüz arkamızda akıl hastanesi. Ee, şimdi oraya girip çekim yapacağız. Kardeşimle ben.
Hmm.
Ee,
Bazı insanlar, e, bazı insanların söylediğine göre orada çok ses çıkıyormuş.
aynen aynen.
E, gidip bir bakacağız.
İçeri bakacağız ne var ne yok. Size gösterelim. Şimdi arkadaşlar içeri giriyoruz. Bakalım görelim ne var. Elimizde GoPro var. Bunu da bir sabit bir yere koyacağız. Tamam arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi içerideyiz. Mekana baksanız korkunç vaziyet. Abi biz kamerayı nereye nereye koyalım?
Bir dakika.
Gösterelim bakalım. Var. Acayip koku geliyor ya.
Ee,
Acayip koku geliyor ya.
öyle ne kokusu geliyor
Benim hissetmiyor mu?
Auto.
Ee, şimdi bize söylediler ki yukarı çıkmayın. Yukarı dağınık. Yani tahta falan çürümüş hepsi. Yukarısı da korkunç vaziyette. Yani biz aşağıda duracağız. Burada. Bir de bunun altı var. Üst, ant, bakalım mı?
Yine de gidip bir bakalım ya. Ya bakalım ya.
Çıkalım. Tamam o zaman. İlk önce buraya filmi yapalım.
Vallahi gerçekten pis kokuyor ha. Şimdi koku. Ya sanki leş, sanki leş kokuyor niye?
Fark, et, fark ettin mi?
Sanki leş kokuyor leş.
Aynen ya. Fark ettin mi?
Sanki birisi burada ölmüş ya. Sakın birisi burada kendini intihar etmiş olmasın.
Aa, baksana buraya. Buraya yukarı çıkış bence.
Vallahi.
Üst kata. Çıkalım mı üst kata? Üstten, üst, ilk üstten başlayalım, aşağı inelim.
İstersen buralara bakalım. E tamam o zaman gel.
Tamam gel üste gidelim.
Gidelim oraya.
Abi işe bir dakika ben ışı, telefonun ışığını yandırıyorum.
Sıkıntı yok. Ha sen de şu şey yaptın.
Açıyorum. Tamam. Gel, gel. Burası eskiden yani Ya İsveççe mental sjukhus diyorlar burasına. Ee, akıl hastanesi Türkçe.
Yani akıl hastanesi. Ha.
Bize söylediler. Biz de geldik. Zaten siz de böyle bir yerler bilseniz kommentte e, yazın bize. Biz de gelelim çekelim.
Ya leş kokuyor ya resmen ya.
<coughs>
Resmen leş kokuyor.
Şş, şş, şş. Duydun mu?
Vallahi duydum. Ya vampir mi var burada ha?
Duydun mu?
Duydum vallahi duydum.
Gel gel buraya çek. Abi yavaş abi, buraya yavaş. Buraya yavaş yavaş bur abi. Uçuruyor burası. Aşağıya baksana.
Vallahi çürümüş, haklısın.
O tarafa git, o taraftan gel. Ya dışarıda kimse yok. Dışarıda kimse yok.
Kimse yok.
Abi buradan git ya. Vallahi
Çürümüş vallahi, gel. Haklı. Bazı zaten bazı ya bazı ya bazı yerlere gittik ama buraya hiç şöyle bir korkunç yere girmedim hiç hayatımda ya.
ben de gelmemişim abi. Doğru söylüyorum. Yavaş. <coughs> Ne ya? Leş bak ya, leş. Oha. Buraya çeksene.
Hı?
Baksana buraya. Ne olmuş buraya? Dağınık ya.
Öyle.
Burası kaç senelik bir Allah bilir. Ağaçlara baksana. Çürümüş hepsi. Oraya baksana.
Hmm.
Ya inşallah bir şeyler buluruz ya buradan.
Hmm, İnşallah.
Ya bu sesler ne ya? Duyuyor musun sen?
Geliyor geliyor. Ya öyle söyleniyor ki yani bize söyledi ki birkaç insan burada ölmüş yani.
Sanki...
Yani zamanlarında akıl hastanesi var ya akıl.
Ya da ölmüş ya, tamam da bu ses... Şş, şş. Vallahi burada ses geliyor. Vallahi burada ses geliyor.
Aman tanrım.
Bekle ya. Bir dakika. Duydun mu?
Hmm.
İçeriden geliyor mu? Dışarıdan mı geliyor?
Vallahi bilmiyorum, sanki o iç sanki, sanki oradan he sanki oralardan geldi ya.
İçeriden, bence içeriden geliyor oradan. Bu saatte kim geliyor ki buraya? Kimse gelmez. Zaten buranı bilenler.
Saat on bir değil mi? on bir.
Aynen ya.
Ama tabii yaz.
Ya saat İsveç'te saat on bir on iki oldukta yazda yani hava kararmıyor. Hava böyle oluyor.
Evet öyle.
Ya on bir akşam söylüyoruz. E, sabah söylemiyoruz. Gece ışık oluyor her yer.
Öyle. Haklısın.
Güzel bir yer var mı? Abi. Duydun mu?
Hmm.
Ya odalardan geliyor ya ses. Vallahi odalardan geliyor.
Hmm.
Tamam mı?
Ha.
Gidelim mi?
Ha. Aman tanrım. Aman tanrım.
Bir, buradan, buradan gidelim, girelim mi? Gel. Burada bir odaya da girip çekelim ya.
Hı?
Bir çekim yapalım, bir insanlar görsün.
Jag ska bakarım eller?
Burada, burada bir baksana duvara. Duvar piyano sesi mi?
Piyano.
Evet. Duydun mu sen?
Vallahi ses bana gelmedi.
Ya bir şarkı sesi geldi. Duymadın mı? Yavaş yavaş. Duydun mu sen? Aşağı katta mı geliyor?
Vallahi bilmiyorum, yukarıdan mı geliyor, aşağıdan mı geliyor, çıkartan.
Yukarıda. Yukarıdan bize söylediler çıkmayın yukarıya. Bir çıkalım bakalım ya.
Yukarı.
Evet.
Yıkılmış yukarı, öyle, öyle söylüyor.
Yıkılsın ya. Böyle yerler, bazı, bazı yerler var çekmek oluyor.
Tamam gel bakalım.
Gel abi.
İsveç'te yazda hiç karanlık olmuyor. Saat on iki ya da birde ancak, yani o zaman o sularında herhalde.
Biraz da bura böyle. Bak buraya yukarı çıkış. Yavaş gel, yavaş gel.
Hmm.
Buraya yukarı çıkış. Gel yukarıya gösterelim.
Hmm.
Bize söyle, söylediler. Yanmış burası ya. Abo abi baksana buraya.
Hmm.
Yavaş gel abi. Sen bir çek bakayım ben. İstersen. Zaten bu GoPro'yu koyarsın. Tamam mı? Abi buraya yanmış abi.
Girilir mi?
Gelebilirsin buraya ama yanmış üstü. Buraya ne, buraya ne gezeceğiz ya?
Kundakçılar yakmışlar oraları.
Adamlar doğru söyledi. Bunun bitti mi?
Hı? Yok, bitmedi.
Adamlar... Bekle bekle bekle.
Ne oldu?
Bekle. Ya sanki bir piyano sesi geliyor ya burada vallahi. Şarkı sesi geliyor.
Şarkı sesi.
O benim telefonumdu.
Aşağı gidelim mi?
Bilirsin, gidelim.
Evet, abi, yukarıdan mı acayip sesler geliyor. Ya buradan kork.
Yukarıdan mı?
Evet buradan ya.
Buradan.
Acayip koku var buradan da.
Leş kokuyor, leş. Vallahi leş kokuyor.
Gel aşağı gidelim.
Aşağı gidelim.
Teşekkür abi. Tjena! Är ni ute och filmar också eller?
Är ni ute och filmar ni också? Ja.
Gel biz bu tarafa gidelim.
Ja.
Adamlar varmış aşağıda. Ya onlar siktir bu daha çekmesen de olur.
Hmm. Sıkıntı yok. Bak burası da süper, muhteşem bir, yani film için iyidir mesela burası, niye? Film için süper olur.
Evet.
İki tane sandalye buraya getireceğiz.
O korkunç yeri söylüyorlar ya.
Gidelim istersen.
Gidelim bakalım oraya da. Nasıl giriliyor oraya?
Hı?
Gelsene. Nasıl giriyor ama? Burası tuvalet mi? Eskiden tuvalet olmuş burası öyle mi?
Hmm, öyle bir şeye benziyor.
Bu ne o zaman?
Bak bu da internet tabii. <laughs> Kendileri çizmişler.
Wi-Fi çizmişler oraya.
Hmm. Korkunç bir şey ya.
Vallahi. Ya. Ya gel gidelim. Aşağı gidelim.
Hangi sesler geliyor ya niye?
Vallahi. Duyuyor musun buradan sesleri?
Ha?
Buradan geliyor.
Buradan geliyor.
Bekle bekle. Acayip karanlık ya orası. Gel.
Hmm.
Yavaş. Yavaş yavaş. Abi. Abi soğuk ya.
Bu da sonrası çok soğuk.
Soğuk geldi ya.
Öyle.
Bu ne odası? Burası çok soğuk ya.
Öyle.
Oha. O ne? Ne ya? Ya acayip karanlık ya.
Hiçbir şey göremiyoruz.
Vallahi yok. Işığı kapatsak zaten bir şey görünmüyor. Abi burası çok soğuk ya, dondum ya ben.
Vallahi.
Vallahi dondum ya.
Oh, kafam gitti.
Yavaş yavaş yavaş.
Kafam gitti. Kafam kamerayı başka bir şekilde tutmam lazım.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bunun için mi geliyor?
Hiç, hiç görükmüyor niye bak, hiç görükmüyor, görüyor musun?
Kapat, ışığı kapat. Baksana, ışığı kapatsak da. Benim ışığım.
Hı.
Işığı kapat.
Hı.
Baksana kapkaranlık.
Öyle. Ska se om det går att göra gain. Hı.
Bu ne odası abi?
Hı.
Bu ne odası?
Hı. Bunun içinde ne var acaba ya?
Bilmiyorum ya. Aa, bu o bir, bir odaya gidiyor.
Hı?
O bir odaya gidiyor. Baksana.
Hiçbir şey göremiyorum vallahi. Kapkaranlık. Hiçbir şey görükmüyor. Acaba orada ne var ya? Ne oldu?
Ses ses. Ayak sesi.
Ayak sesi.
Duydun mu?
Ha, duydum. Vallahi.
Bekle bekle. Bekle abi. Çıkma gitme gitme bekle.
Oğlum bak tuzaktır amına koydum bak. Vallahi ses geliyor ha.
Duyuyor mu? Vallahi de geliyor.
Gidip bakalım. Sen ilk önce git istersen.
Önde yanından git. Şşş. Sen bekle bekle. Abi tuzak olabilir mi? Tuzak olabilir mi?
Bilmem ne tuzak ya, o cinler bizi tuzağa mı sokar?
Ne cinler ya?
E ne olabilir gibi ya? He. Acayip acayip sesler geliyor oradan.
Bakacağım.
Piyano sesi duydun mu Niyo?
Evet duyuyorum ben. Yukarıdan geliyor. Piyano sesi hep yukarıdan geliyor. İlk, ilk, ilk katta.
He.
Duydum abi. Vallahi Mustafa.
Duydum vallahi.
Vallahi Mustafa duydum. Vallahi duydum.
Gidip bakalım, bakalım.
Vallahi yok. Baksana oğlum. Tüylerime bak. Gel gel gel.
Orası nereye gidiyor?
Bilmem.
Orası nereye gidiyor?
Bilmem. Gidip bakalım mı?
Bir gidelim. Önden ben gideyim.
Oğlum tuhaf tuhaf sesler geliyor buradan ya. Vallahi korkunç bir yerde amına koydum bak.
Bunun sesi olamaz. Bu zaten metal sesi.
Yok ya o nedir başka bir şeydir.
O adam aya ayak sesi geliyor.
Ya ne alakası var ya?
Kimse yürüyor sanki.
Ya karar bak şey buraya koymuşlar ya burada sanki yatmışlar.
Eski. Baksana.
Ne ya ne yapıyor burada o ya? Burada mı yatmışlar ya? Yoksa belki eskiden hapishane değil ya, akıl hastanesinin hapishanesi.
Oğlum bu ne kapı lan? Burada kapı var. Görüyor musun?
Hmm.
Ben gideceğim bakacağım. Yavaş gel abi. Abi elektrik ya. Abi girme oraya, vallahi girme. Çık çık çık.
Niye?
Girme girme, koku geliyor.
Ah kafam yine. Koku geldi valla.
E vallahi.
Gördünüz. Geçmiş olsun. Pis mi o? Pis, pis kokuyor benim. Lüktar Niye?
İçeri, içeri giremezsin ya. Vallahi giremezsin.
Lüktar ekli eller.
Üşürsün ya vallahi.
Ne koku geliyor oradan niye?
Ya söyleyeyim mi kameraya?
Ha?
Bok kokusu geliyor.
Valla.
Vallahi.
Yani bok yapmışlar orada.
Oğlum bir oraya çeksene. Nasıl karanlık bir yer. Bir şey kapat. Baksana oraya.
E iki.
Nasıl bir karanlık yer.
E, öyle.
Bak.
Ser ljuset niye?
Ha.
Är det du som gör så eller?
Ne oğlum? Benim işim zaten burada.
O nedir ya? Sanki ışık görüyorum orada. Niye görmüyor musun?
Yok ya.
Gerçekten görmüyor musun?
Vallahi görüyor. Gidelim mi o işe doğru? Gel gidelim o işe.
Allah Allah. Bir dakika yavaş ol. Niye kardeş?
Gel gel. Abi abi. Yemin ederim burası çok soğuk ya.
Manyaklara bak ne yazmışlar dada.
Vallahi. Nerede yazmış?
Yani ölüm.
Tamam arkadaşlar. Şimdi kameranın pili bitmişti. Onu değiştik. Şimdi devam edelim. Devam edelim çekilişe. Bakalım gören ya acayip. Duydunuz abi.
Oğlum ne, ne oldu?
O neydi? Vallahi o neydi?
Ne sesi amına koydum ya?
Bilmiyorum abi. Vallahi bilmiyorum.
Gidelim buradan oğlum.
Yok yok. Bekle.
Gitmeyelim.
Yok yok bekle biraz ya.
Vallahi korkmaya başladım ya.
Bekle bekle bekle.
Duydun o sesi değil mi abi?
Evet duydum ben de. Ay, kapatsana sesi ya.
Niye ışığı oraya tuttu? Işık görükmüyor yani ışık yoktur ha.
Allah Allah. O nedir ya?
Duydun mu sen sesi?
Sesi duydum tabii. Bizi oraya çekmek istiyor.
Bekle bekle. Bekle. Bir adam sanki adam gezdi oradan.
Ha.
Bir, gezsin, bir bence ya taş düştü ya taş attılar.
Taş mı?
Evet, ben öyle ses geldi.
Taşın sesi.
Taş değil miydi?
Vallahi bilmiyorum. Bir ses geldi ama sanki demir sesi, demir sesi mi bilmiyorum yani.
Bir kapıydı. Demir burada da var. Belki sen çarpmış olasın.
Yok ya. Ben, ben sinirlendim kardeşim.
Vallahi. Tamam da arkadan geldi ses. Tam tam.
Gidelim ya. Vallahi korkmaya başladım ha.
Gitmek mi? Yok yok, ben gitmiyorum. Bekleyelim biraz daha. Belki şimdi oluyor. Tamam tamam. Gel buraya gidelim. Oradan ışık geliyor. Bak önümde. Şimdi bekle bekle. Bekle bekle. Dur ya, bir yere dur. Bir yere dur. Abi kapıya baksana. Kapıya baksana.
Sallanıyor amına koydum.
Vallahi görüyor musun?
Hmm.
Yakında çekebilir misin onu?
Ya bu çekemem ben yok.
Vallahi.
İmkansızdır, imkansız. Yani çok karanlık abi.
Karanlık.
Yani bu...
Kapıya bak, kapıya bak, kapıya bak.
Ha?
Öne, öne gidelim bakalım oraya.
Ha.
Abi, abi ben, ben giderim giderim abi.
Oğlum siktir olup gidelim.
Ben, ben gidiyorum. Vallahi gidiyorum ben.
Gidelim ya. Oğlum manyak mısın? Nereye gidiyorsun? Cinleri amına koydum. Siktir olup gidelim.
Tamam arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Zaten aşağıda ne oldu bitti duydunuz hepsini. Gördünüz de kendiniz. Ee, içeriden yeni sesler geliyor. Ya şimdi gitmek kararına geldik biz de. Zaten e, abimle ben gidiyoruz buradan. Like atmayı, abone olmayı unutmayın sakın. Yine güzel şeyler çekeceğiz. Vallahi şimdiye kadar tüylerim dik dik durmuş. Korktum. Vallahi çok korktum. Gidiyoruz. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.